Kadar bas. Çek beni hemen.
Benim sende. Geldi bir daha
Gel hemen.
Bir daha aldık alalım.
geldi kaç.
Parti geldi. Bir link attım ölmezsem. Kal aldım, kal aldım, kal aldım. Direkt geri çık kanka, geri çık direkt. Ay, alamadım. Alper çek beni, kalın var.
Evet.
Kal alacağım. Hazır. Aldım kal. Direkt sağ kemiğe kanka. Sağ kemiğe koş. Birlediğim eve 70. Bas. Direkt yan skill at. Yan skill at. Yan skill at. En sağa dön kanka. Gel birlediğim eve 60'ını uzat. Maç çık çık gibi çık gibi bırak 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 abi gel benimle ön dörde gel birlediğim eve. Koş 60 uzat. Bekledim bir tür bir kişi geri, geri çık kanka. Arkanda okçu ortada kaldık. Toz gibi. Geri çık. Geri çık durma. Arkan okçuyla durma durma kovuluyor durma. Price'da aldım. Diyor şunu staff oyna kuruyan geldi. Bir şey geldi şuradan. Staff oyna şuna. Ön okçuyla bakmış. Önde geride 3'ü arkan. Arkan okçuyla 2'ye aldım. Kimde kal var?
Ya bırak ya. Allah için salsana ya. Ya böyle bir PK yok amına koyayım.
Son 20 Son 20 kill yapak son dakikayı oynarız.
Yok hayır yani. Okçular için bulunmaz bir nimet burası ya.
Efendim? Bir bak bakayım
Kimde kal var?
Bende var.
kim?
Yusuf çektim at kal.
Ben buradayım, aç bir.
Al dur.
Direkt sağına birledim 70 sağlı.
Bir bak.
Ben öldüm ben. Çek beni.
Bir daha aldım hemen kafana 70.
Sağlı 70 bas.
Vur. Vur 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 60 da vur kanka.
Kanka bence var ya ne yapalım biliyor musun? Kobra solda bekliyor ya. Biz de bekleyek. Çıkanı vuralım.
Ya yok kanka ya.
Tekrar saklanalım amına koyayım.
Ne uğraşacağım onunla ya.
Boş ya boş. Nova var mı?
Kimde kal var?
Nova var mı?
4.
Var mı?
Ama döndü dostum.
Geldi.
Ha. Kaldım. Kafana yetişir.
60 da vur. Sollu. Sol tepeye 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 70 60 vur.
Yok doğru.
Vur vur vur.
Ha gel hemen kaç.
Öldü. Şimdi bir mere daha gelecek.
Kanka sil.
Ama vurdu bana.
Ama yok.
Paris de attı.
Aynen.
Anneme sordum ya var mı diye dedi.
Hı.
Kimden,
Kanka buradayım. Alayım mı kal?
Olur.
kimden bulduysa.
Daha arkanda mele var dikkat et.
Aldım kal. O vurduğumuz tepe.
Arkan durma durma arkan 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 meleğe dön sağlı 70.
Bir dakika.
Bas. Direkt 60 bas kanka. Yan skill at.
Oha şuna bak.
En sollu en sollu en sollu en sollu en sollu en sollu en sollu.
Ne güzel işte.
At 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 at.
Kimden bulduysa değil mi?
At kankam devam et. Devam et üstüne devam et üstüne. Kal aldım. Direkt kankam.
Bence Sadegül'den buldu.
Dön arkanı bir daha. Alper'e aldım. Geri çık geri çık iptal. Çık geri. Çık arkana durma arkana 45. Durma durma 45.
Kaplarına bir bak ne kadar uzun.
Bas. Sonra kafana 70 sollu.
Tutma.
Bas. Direkt 60 bas kafana. Geri çık sonra staff'la bek. Çık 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 çık.
Abi bayağı büyükmüş.
En sağ kal attık. En sağ okçu beni gör partiden bana tıkla bana tıkla bana tıkla. Bırak orayı gel benimle hemen önde direkt 60'ını biledim. Uzat 60 hazır. Sağım var bak direkt. En sağ en sağ direkt gel. Gel. En sağ direkt önüne 60. Solda. Gel gel staff oyna şimdi bak. Staff oyna. Height bastı kafamda. 45 attım. Gel staff oyna hemen şuna. Tamam dön sağla.
Bitti CR ya.
4'e bir kür alabilir miyim?
Tamam. Koş önüne en sağla 70 bas.
Attım kanka.
Direkt gel staff'a bir daha. Koş önüne arkasına 60. Bas. Direkt çık geri sonra.
Bitmeyen var mı?
Ah, bitti bitti.
Tamam. Son dakika gireriz kanka.
Kaç dakika var?
Yarın BRC seviye. Şey ISO gel benim.
Gel gel.
Ben son dakika gelirim.
Neredesin dostum?
Air element aldım. Air element düştü amına.
Gate arkasına gel hemen.
Geliyorum dostum bir saniye.
Acil acil çıkıyor.
Dur dur hemen geliyorum şeye. Çıkayım şuradan. Neden çıktın ki sen buradan? Çıkmasaydın keşke. Human Gate arkasına.
Evet İsmail.
Tamam Alper. Hadi Alper. Kanka üstünde yer yok burada. Ne yapıyorsun? Neden bozdurmadın bunları?
7 yer aç 7 tane.
Hı.
Kabul et Alper.
Oradan ne kadardı? 600 dedi değil mi?
Ver Alper.
1, 2, 3, 3, 4, 5, 6.
Teşekkürler Alper.
Borcamı da arabaya koyacağız. Nasıl düşürebilirsin acaba? At da. Kırmızıları at, kırmızıları.
Reisler elinize sağlık. Kolay gelsin.
Eyvallah.
Disconnected.